Esselamu Aleyküm. Kıymetli arkadaşlar, koronavirüs salgını nedeniyle okula verilen arayı değerlendirmek için uzaktan eğitim kapsamında ünitemizi bu videoyla anlatmak istiyoruz. Üniteyi 3 kısımda işleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz İslam düşüncesinde yorumlar, yorum biçimleri, bunun sebepleri ve tasavvufi yorumlar ile ilgili 3 konu var. Biz bugün kavramları birlikte inceleyeceğiz. Belki de bu işlediğimiz kavramlar konuyu da daha iyi anlaşılmasını sağlayacak. Daha sonra 3 maddeyi işleyen bir videomuz olacak. Ve son olarak ölçme değerlendirme videomuzda karşınızda olacağız inşallah. İlk işleyeceğimiz konu kavramlar. Nedir bu kavramlar? İtikat, fıkıh, tasavvuf ve mezhep kavramlarını öğreneceğiz inşallah. Daha sonra İslam dünyasında yaygın olan itikadi ve fıkhi mezheplere ve de tasavvuf ekollerine bakacağız. Tasavvufun amaçları ve temel ilkeleri ile ilgili küçük bir bilgi vereceğiz. Cemevi müsahiplik ve Hızır orucu ile ilgili bir kısa bilgilendirme yapacağız. İtikat kavramıyla başlıyoruz. Bu kavram birden fazla anlama geliyor. Çok fazla anlam içeriyor. Önce gönülden bağlanmak, kesin karar vermek ve samimi olarak inanmak. Bir şeye inanmaktır itikat. İnanç meselesidir çünkü. İkinci anlamı belli bir dinin, düşüncenin veya felsefi ekolün inanç esasları ve prensipleridir.
Bir terim adıdır. 3. Kişinin Allah, insan ve evren hakkındaki düşünce ve anlayışlarıdır. Olumlu veya olumsuz davranış, inanışlarına biz itikat diyoruz. Dünyada ve ahirette insanların mutlu olmaları için Allah'ın gönderdiği kuralların hepsini kabul etmektir itikat. Bu bir nevi dinin de tarifidir. Bu dini kabul edip uyanlara, inanış biçimlerine itikat diyoruz. Fıkıh nedir? Derin anlayış, kavrayış, bir şeyi en ince ayrıntısına kadar bilmektir. Fıkhın ilk kuralı. Derin anlayış, kavrayış ve ince ayrıntısına kadar bilmek. 2. İbadet, cezalar, muamele. İbadet, namaz, oruç, hac, zekat gibi ibadetler. Cezalar hem ibadet kısmında, özellikle hac dönemi de çok karşımıza çıkar. Veyahut da fıkhi kavramların cezaları vardır. Hırsızlığın bir cezası vardır. Zinanın bir cezası vardır. Yalanın, iftiranın bir cezası vardır. Adam öldürmenin bir cezası vardır. Bir de muamelat, sosyal hayatla ilgili genel kavramlar fıkhın ilgi alanına girer. Peki bu hükümler nereden geliyor? Öncelikle hükmün temel kaynağı Kur'an'dır. İkinci olarak da Peygamber Efendimizin uygulamalarıdır. Onun sünnetinden, yani onun Kur'an ayetlerini uygulama biçimini bize aktarılması ve daha sonra da bunun bir bilim haline gelmesi. Çünkü belli teknikleri var. Bir şeyin hüküm sayılıp sayılmadığına dair delilleri inceleyen bir bölüm var. O yüzden fıkıh ayrıntılı şekillerle, delillerle bunu bilmek gerektirir. Fıkhın kaynakları dedik. Kur'an-ı Kerim, Peygamberin sünneti, bir konuda bir konunun var olduğunu delilleriyle beraber bütün İslam alimleri ortaya bir duruş sergilediği zaman buna toplanma, yani icma diyoruz. Veyahut da Kur'an'ın nazil olduğu dönemde, peygamberin yaşadığı dönemde henüz ortaya çıkmamış bir meseleyi daha sonraki dönemlerdeki çıkan meseleleri Temel hükümlere ve benzer konulara başvurarak çözmektir. Kıyas budur arkadaşlar. Peki yine fıkhın bir başka kavramı var, kavram anlamı var. Kişinin günlük hayata ve ahirete dair yararına ve zararına olan şeyleri bilmesidir. İbadet ve hukuk ilmidir. Beşinci olarak da fakih yani fıkıh konusunda alim olan kişi bireyin yükümlülükleri hakkında ana kaynaklardan yola çıkarak zihni çabada bir karar varıyor. Şimdi namaz vakitlerini bilmek, orucun başlangıcını bilmek, namazın rekat sayılarını, farzlarını, şartlarını, usullerini bilmek fıkhın bir konusu alanıdır. Peki tasavvuf nedir? Tasavvuf İslam'ın ibadet ve inanç esaslarının da ötesinde ruhi ve manevi yönlerini ortaya çıkaran ve üstün seviyede bir kulluk ve ibadet hayatı bizlere vaat eden bir görüştür. Tasavvuf görüşü, hayat tarzı. Kötü huyları terk edip güzel huylar edinmek, Hz. Muhammed'in edep ve ahlakını davranış haline getirmektir. Öyleyse tasavvuf güzel ahlaktır diyebiliriz. Tasavvufun bir başka kelime anlamı gönlü Allah'tan alıkoyan her şeyden vazgeçmektir. Ölümü ve ötesini en baş tarafa koymaktır. Maddelerin arasında yani hayatı ne kadar gerçekçi yaşıyorsak ölüme de o kadar gerçekçi bir şekilde inanmaktır. Kamil bir insan olmak için, kamil yani mükemmeliyet seviyesinde her konuda olgun bir Müslüman, iyi bir Müslüman olmak için Allah'ı zikretmek, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını da kendi hayatına örnek alıp tatbik etmektir. Mezhep nedir peki? Gidilecek yol sözlükte bu anlama gelir. Takip edilen yöntem, metot. 2. İslam kültüründe dini ilimlerde uzman olan bir müçtehit dini konuları araştırıp ona göre görüş bildiren alimdir. Dinin ayrıntılarına ilişkin konularda kendine özgü kural ve metotlarla meydana getirdiği görüşlerdir. Onu örneklerle söyleyeceğiz. İslam tarihinde ne tür mezhepler olmuştur? Hukuki anlamda yani fıkıh mezhepler, siyasi anlamda mezhepler oluşmuştur, görüşler ortaya çıkmıştır. İnanç konularındaki tartışmalarda çeşitli yol ve mezhepler ortaya çıkmıştır. Bu kavram böyle kullanılmıştır.
Bunu üç temel gruba şöyle ayırıyoruz. Uygulamayla ilgili mezhepler, yani fıkhi mezhepler, ameli mezhepler diyoruz. İnanç konularıyla ilgili olanlara itikadi, yönetimle ilgili olan konu, tartışma ve usullere de siyasi mezhepler ismini veriyoruz. Burada şu yanlışlığa düşülmesin. Mezhep bir din değil. Yani dini anlatır ama kendi ayrı bir dinmiş gibi şaşmaz, herhangi bir şekilde sıfır hata değildir mezhep. Mezhep bir görüştür. Hiçbir imam, yani hiçbir alim ben mezhep kurdum gelin benim mezhebime dahil olun diye bir çağrıda bulunmamış. Daha sonraki dönemlerde onun görüşleri onun ismiyle anılmıştır. Örnek veriyorum, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin görüşleri benimsenince Hanefilik ortaya çıkmıştır. Daha sonradan benimsemiştir. Yine bir mezhep imamı hiçbir şekilde benim sözüm en doğrusudur, bundan daha doğru söz yoktur diye bir görüşün içine girmemiştir. İkinci çalışmaya İslam dünyasındaki yaygın olan itikadi fıkıh mezheplerin, ekollerin adlarını öğrenelim. Bu maddemizde de İslam dünyasında ve yaygınlaşmasında dünyevi, uhrevi engellerin kalkmasını, manevi değerlerin yaşanmasını sağlayan bazı ekoller vardır. İtikadi, ameli mezhepler olduğu gibi tasavvuf ekolleri de bulunmaktadır. En yaygın olan itikadi mezhepler Maturidi ve Eş'ari'dir. Yine en yaygın olan ameli ve fıkhi mezhepler Hanefilik, Hanbelilik, Şafiilik ve Malikilik olarak bilinir. En yaygın tasavvuflarda Abdülkadir Geylani'nin öncülük ettiği Kadiriye, Şah-ı Nakşibendi'nin öncülük ettiği Nakşibendiye, Mevlana Celaleddin Rumi'ye ithaf edilen Mevleviye, yine Rufaiye, Şazeliye, Halvetiye olarak çeşitli fırkalara gelelim tasavvuf konusuna.
Ayrılmıştır.
Tasavvufun temel ilkeleri nelerdir, amaçları nelerdir? Oraya geliyoruz. Tasavvuf, biraz önce de söyledik, en iyi şekilde anlatmak, en iyi şekilde yaşamak, gönül dünyasını zenginleştirmek amacıyla oluşturulmuş gönül ekolleridir. Tasavvufun temel amaçları Allah korkusu, Allah sevgisi, peygamber sevgisi, ahlaki ve manevi değerlerin yaşanması, insani ve beşeri ilişkilerin dürüst bir şekilde gerçekleştirilmesidir. Tasavvuf ile ilgilenen kişilere mutasavvıf denilir. Mutasavvıf İslam ahlakını yaşayan cemiyet içerisinde de vazifeli kişi olarak görünür. Tasavvuf veyahut da mutasavvıftan türeyen sofi, sufi, günümüze sofi olarak gelen bu kelime de yine tasavvuf ehli insanlar için kullanılan bir kelimedir. Peki sıradaki konumuz cem, cemevi, musahiplik, Hızır orucu. Alevilik ve Bektaşilik kavramlarındandır. Cem bir araya gelmek, toplanmaktır. Alevilik geleneğinde cem bir araya gelerek ayin gerçekleştirmektir. Tasavvuftaki zikir sohbetlerine daha çok benzeyen bu faaliyete cem faaliyeti adı veriliyor. Yine tarikattaki dergah kavramının eş anlamlısı da cemevi, yani cem töreninin yapıldığı veya cem erkanının yapıldığı yere cemevi, toplanma evi denilir. Cemevinde çeşitli kavramlar vardır. Cemaatin şahitliğinde talibin fire ve pire verdiği bağlılık sözü vardır. İkrardır buna. Bu söz Hz. Muhammed'e verilen ikrar söz olarak yorumlanır. Dardan indirme, musahiplik cemi, düşkünlükten kaldırma, Abdal Musa cemi gibi farklı zamanlarda yapılan farklı cem törenleri mevcuttur. 12 hizmeti var. Bir mürşit dede Alevilikte en yüksek mertebede olan kişidir. Rehber yola girmek isteyenleri hazırlar. Gözcü rehberin yardımcısıdır. Sükuneti sağlar. Ceracı yani delilci aydınlatma aracını, işte cemevinin bazı ihtiyaçlarını karşılar. Zakir tevhid, duazde imam, mersiye, semah, nevruziye söyler. Yani yapılan toplantının Şiirlerini, ilahilerini ve musikilerini bu kişi söyler. Süpürgeci temizlikle meşgul olur. Meydancı semahşerleri kaldırır, postları yerine koyar. Niyazcı kurbanları tekbir getirerek gelen lokmaları alır ve dağıtır. İbrikçi abdest için hizmet eden kişidir. Kapıcı gelen gidenlerin güvenliğini ve erenlerin güvenliğini sağlar. Peyikçi cem olacağını tüm canlılara bildirir. Sakacı yani su ve şerbet ikramında bulunan kişidir. Hızır orucu Alevilik, Bektaşilik döneminde önemli bir ibadettir. Şubat ayının 11, 13 ve 14, 13, 14 ve 15. gece günlerinde tutulur. Hızır orucu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sağlığında Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın yaşadığı bir olaya dayandırılır. Tuttukları orucun 3 gün peş peşe iftarını yapamayınca her seferinde kapıya gelen muhtaç birine iftarlıklarını verdikleri için ve iftar etmeden oruç tuttukları için bu oruca Hızır orucu denilmiştir. Kıymetli arkadaşlar. Bu gibi bilgileri İslam ansiklopedilerinde, Diyanet'in İslam Ansiklopedisi ve diğer bilgi kaynaklarından bolca bilgi edinebilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, dersimizin bu kısmı burada sona erdi. Biliyoruz uzakta olmak zor ama inşallah bu zorlu süreç, bu sıkıntılı süreç bir an önce bitecek ve Allah'a olan inancımız, tevekkülümüz odur ki ömrümüz olursa biz tekrar bir araya geleceğiz. Tekrar buluşacağız ve canlı kanlı derslerimizi işlemeye devam edeceğiz. Okulumuzu, bahçemizi özledik. Sizleri de özledik. Siz de bu salgın sürecinde kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Kurallara uyun. Özellikle temizlik ve yeme içme adabınızı terk etmeyin. Bu nedenle zorlu süreci el ele, gönül gönüle bir şekilde başarıp sona erdireceğiz ve okulumuzda mutlu bir şekilde birbirimize kavuşacağız. Biz buna inanıyoruz. O vakit gelene kadar kendinize iyi bakın. Derslerinize iyi çalışın. Sağlık ve sıhhatinize dikkat edin. Ailenizle olan muhabbetinizi daha da güzelleştirin. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.